Hoş geldiniz. Bugün cheesecake tadında muhteşem bir pay yapıyoruz ve hemen başlayalım. Gereken malzemeler un, tereyağı, şeker, şekerli vanilimiz var. İlk önce bu saydıklarım hamuru için, şimdi kreması için yumurta, şeker, manna. Manna şu an Türkiye'de satışta yok. Bana da yurt dışından geldi. Ee, ancak irmik türevi bir şey olduğunu söyleyebilirim. Aynı şey mi? Kesinlikle değil. E, manna biraz daha ince yapıda oluyor. E, ancak irmik kullanmanız sorun yaratmayacaktır. Şekerli vanil ve lor peynirimiz var. Çileğimiz, nişasta. Bunu da çilekle beraber kullanacağım. Şimdi kremayla başlayalım. Tüm krema malzemelerini hepsini bir kaba alıyorum ve karıştıracağım. Çırpma teli biraz daha bu kıvam için e, sert geldiği için kaşığa geçtim. Şimdi üç yemek kaşığı tek tek labne peyniri ekleyeceğim. Eğer sizin lor peyniri biraz daha yağlı kıvamdaysa labneye gerek duymayabilirsiniz ya da miktarını azaltabilirsiniz. Labne peyniri biraz daha bu kıvamı daha yumuşak ve pürüzsüz bir kıvama getiriyor. Ben daha da pürüzsüz olması için iki üç dakika kadar mikserliyorum. En sonunda bu şekilde oluyor kıvamı. Ve şimdi hamura geçelim. Unu eledim. Şeker, tereyağı, şekerli vanil. Şimdi bunları elimle karıştıracağım. Daha kolay olacak. Tereyağı da yumuşak olduğu için kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ve bu işlemi yapmak beş dakikanızı bile almayacaktır. Ve hemen bitiriyorum. Şimdi ellerimi yıkadım. Ve kelepçeli kaba yerleştiriyorum. Hamurdan biraz aldım ve birazını da üstü için bırakıyorum. Kenarlarına gelecek şekilde elimle düzelttim. Şimdi kremasını döktüm içine. Çilekleri de eklemeden önce nişastayla beraber karıştırıyorum. Bu da çileklerin erimesine izin vermeyecektir. yüz seksen derece fırında elli elli beş dakika kadar pişirdim. Benimki elli beş oldu. iki saat kadar soğumaya bıraktım. Pudra şekeriyle hafif bir süsledim. Ve şimdi alıyorum ilk dilimimizi bu şekilde. Cheesecake severler bence kesinlikle bu tarifi denemeli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarifimi denerseniz beni Fransız pastanesi olarak etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.